Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş T V Ana Haber'le karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını ve detaylarını sizlerle buluşturacağız diyelim ama bültenimize geçmeden önce bugün önemli ve özel bir gün, Mevlid Kandili. E, tabii Mevlid Kandili nedir? E, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in dünyaya geldiği gece. Önemli, özel bir gece, dualarımızın kabul olması dileğiyle diyelim. Tüm İslam aleminin de bu vesileyle Mevlid Kandili'ni kutlayalım. Tabii tüm İslam alemi demişken de özellikle Müslüman ülkelerde şu anda devam eden soykırıma değinecek olursak başta tabii ki Filistin, Gazze olmak üzere dileriz ki bir an önce bu soykırım son bulur diyelim. Özellikle dualarımızı bu gece bu konu özelinde yaparsak da güzel olur diyelim. Tekrardan tüm İslam aleminin Mevlid Kandili'ni kutlayalım ve dönelim haberlerimize. İlk haberimize başlayalım. Yine Gazze'den bir haberle başlıyoruz. İsrail askerleri tarafından öldürülen Ayşenur Ezgi Eygi Didim'de son yolculuğuna uğurlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş Didim'deki cenaze töreninde Ayşenur'un kanı yerde kalmayacak dedi. Batı Şeria'da İsrail askerlerinin açtığı ateşle öldürülen Ayşenur Ezgi Eygi, memleketi Didim'de düzenlenen törenle toprağa verildi. Türk ve Amerikan vatandaşı olan insan hakları savunucusu Eygi, Filistin topraklarındaki İsrail yerleşimlerinin genişletilmesine karşı Nablus'ta düzenlenen eylemde vurulmuştu. Cenaze töreninde konuşma yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Ayşenur'un kanı yerde kalmayacak dedi. Sürecin takipçisi olacaklarını sözlerine ekledi.
Bütün insanlık aleminin maşeri vicdanının temsilcisidir. Mekanı cennet olsun. Allah nur içinde yatırsın ve inşallah şehitlerle birlikte, nebilerle birlikte, sıddıklarla birlikte kendisini cennet-i alada karşılasın, ağırlasın. İlk andan itibaren Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak olayın vuku bulduğu andan itibaren duruma müdahale edilmiş. Hem orada yapılan bütün işlemlere müdahale edilmiş, onlar müşahede edilmiş. Burada da Adli Tıp Kurumumuzun uluslararası standartlarda otopsi raporları ortaya çıkarılmıştır. Milletimiz emin olsun, Ayşenur evladımızın kanı yerde kalmayacaktır. Ayşenur evladımızın katillerinden bütün uluslararası mahkemelerde hesap sorulacaktır. Bunun böyle bilinmesini istiyorum.
Konuşmaların ardından Eygi'nin naaşı protokol üyelerinin de bulunduğu kalabalık bir konvoyla asri mezarlığa götürülerek dualarla toprağa verildi.
Resmi gazetede yayımlanan atama kararıyla Sağlık Bakan Yardımcısı Huzeyfe Yılmaz görevinden alındı. Yılmaz'ın yerine ise uzun yıllardır sağlık camiasında önemli işlere imza atmış olan Ordu Gölköylü Yasin Erkoç getirildi. Bakan Yardımcımız Erkoç'a yeni görevinde başarılar dileriz. Şimdi bir sonraki haberle devam ediyoruz gündemimize. Ordu Büyükşehir Belediyesi Eylül ayı olağan meclis toplantısını gerçekleştirdi. Başkan Doktor Mehmet Hilmi Güler'in başkanlığında meclis tarihinde ilk defa toplantı yerinde yönetim uygulaması kapsamında Fatsa ilçesinde gerçekleştirildi. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler yerinde yönetim anlayışıyla Eylül ayı olağan meclis toplantısını Fatsa ilçesinde gerçekleştirdi. Fatsa Kültür Sarayı'nda gerçekleştirilen toplantıda gündem maddelerine geçmeden önce değerlendirmelerde bulunan Başkan Güler, Ordu'nun on dokuz ilçesinde yapılacak tüm çalışmaları büyükşehir yaklaşımıyla yapacaklarının altını çizdi.
Biz genellikle işte fındık şehriyiz diye, fındığın merkeziyiz diye söylüyoruz. Ama aslında yaptığımız kazılarla bir boyut daha kazandırdık. Arkeolojinin de önemli bir merkezi durumundayız. Kazılar bunu gösteriyor. Büyükşehir olarak on dokuz ilçemizde kapsadığı için ana prensipleri kısa bir bahsetmek istiyorum konsept olarak. Bu gelecek beş yılımızı kapsıyor. Aslında belki de elli yılımızın en önemli basamağı olacak. Çünkü burada alacağımız kararlar sizlerle beraber şekillendireceğimiz geleceğimiz aynı zamanda büyük ölçüde kaderimizi de etkileyecek.
Başkan Güler, Karadeniz bölgesinde üreticilerin korkulu rüyası haline gelen kokarcaya karşın topyekün bir çalışma yapıldığını ve üreticilerin her zaman yanında olacaklarını söyledi.
Biz bununla ilgili topyekün bir çalışma yapmamız lazım. Yani sizin bahçenize geldiğimiz zaman kapıyı açamazsak, içeri girdiğimiz zaman bütün dalları temizleyemezsek, ufacık bir, bir karışlık bir yer bile kalsa oradan gidebilir. Bu bir. Valiliğimiz ilacını veriyor. Biz de makinalarımızı veriyoruz. yüz kişinin üzerinde de bir ekibimizle bunları çalışıyoruz. Ama yetmiyor. Yetmez. Çünkü bu bir afet gibi bir şey. Ama afet yasasını uygularsak bölgesel olarak sıkıntı çekeriz. Dün biz bakanla da görüştük, Tarım Bakanımızla görüştük. Devamlı görüşüyoruz biz.
Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi Eylül ayı olağan meclis toplantısında beş buçuk yılda Fatsa ilçesine yapılan çalışmaları meclis üyeleriyle paylaşan Genel Sekreter Yardımcısı Seyfettin Bilkay, meclis üyelerine sunum yaparak ilçeye kazandırılan ve devam eden projeler hakkında bilgi verdi.
Dolunay Mahallesi keza aynı şekilde, Efkat Mahallemiz de aynı şekilde Sayın Bakanım. Altyapısıyla komple yenilerek yağmur suyuydu, doğalgazıydı, işte temiz şeylerle birlikte komple sil yeni baştan e, yapılarak üst yapısıyla birlikte e, hemşehrilerimizin hizmetine sunmuş bulunmaktayız.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler çalışmalar dolayısıyla elli gün kapatılması planlanan Ordu Giresun Havalimanı ile ilgili konuştu. Kapatılma süresini kısaltmaya çalışıyoruz dedi.
Belki Orbel olarak da yardımcı olacağız. Süreyi kısaltabiliriz biz. Onu biz görüşüyoruz. Çünkü bir gün bile kısalsa bizim için iyi. Tabii bunu Ulaştırma Bakanlığı yapıyor. Bizle alakası yok. Ama şu hoşuma gidiyor. Yani o havaalanının oraya açılmasında emeğe geçen bir bakan olarak. Şimdi bunun bir ihtiyaç olarak görüp de burada elli günün daha kısaltılmasını istemeniz benim hoşuma gitti. Yani bir halk olarak, sadece parti olarak düşünmüyorum. Dolayısıyla bunu kısaltmak bizim görüşüyoruz, kısaltmaya çalışıyoruz. Çünkü bir günde olsa Ordu Giresun ekonomisi bölgeye katkısı olacak. Ee, onun üzerine çalışıyoruz. Pazartesi günü de e, Muhammed Bey neredesiniz? Ha. E, müteahhit sizle de görüşecek. Belki sizden destek alacak. Belki süreyi biraz da kısaltma durumu olabilir.
Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili Naci Şanlıtürk basın mensuplarıyla bir araya geldi. Ordu'nun gündemini değerlendiren Şanlıtürk, fındık fiyatının doğu ve batı olarak ayrı ayrı verilmesi gerektiğini kaydetti. Şanlıtürk Şehir Hastanesi'nin ikmal ihalesinin bir an önce yapılması gerektiğinin altını çizerken, havalimanının kapalı kalacağı gün sayısının yirmi beşe düşürülmesi için de çalıştıklarını söyledi. Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili Naci Şanlıtürk basın mensuplarıyla kahvaltıda buluştu. Burada açıklamalarda bulunan Şanlıtürk ilk olarak fındığı gündemine aldı. Devlet tarafından doğu ve batı bölgelerinin fındığına farklı fiyat biçilmesi gerektiğini söyledi.
Yani Batı'nın maliyetinin üzerine yüzde otuz refah payı, Doğu'nun maliyetinin üzerine yüzde otuz refah payıyla birlikte bunu temel olarak seksen liraya yüz lira maliyet olarak açıkladığınızda yüz lira Batı bölgesinin fındığına, yüz otuz lira Doğu bölgesinin fındığına verilip Türk fındığının dünya piyasalarında efendim pahalı e, diye söylenmesinin de önüne geçilecek. İkiye böldüğünüzde yaklaşık ortalama yüz beş lira gibi bir rakam yapacak. E, bunu tabii bakanlık yetkilileriyle görüşüyoruz. Bu sene bunu başaramadık.
Şanlıtürk hafta içi AK Parti tarafından Ordu'da gerçekleştirilen Türkiye Buluşmaları programı nedeniyle AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş'a da teşekkür etti.
Bu fındıkla ilgili, kokarcayla ilgili de AK Parti'nin şehir buluşmaları çerçevesinde iki gün önce on dokuz tane milletvekili geldi. Sayın e, Mustafa Elitaş'ın başkanlığında bir heyetle yine biz Büyükşehir Belediyesi'nde bu kokarca ve fındıkla ilgili bir toplantı yaptık. Oradaki toplantıya da katıldık. Ben burada AK Parti İl Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Gerçekten faydalı bir toplantı oldu.
İnşallah bundan sonra dediğim gibi bu sorunların çözümü noktasında elimizden gelen gayreti, çabayı göstereceğiz.
Ardından soru cevap bölümüne geçildi. Ordu'da sağlık sorunu olduğuna dikkat çeken Şanlıtürk, şehir hastanesinin beş milyar liralık ikmal ihalesinin yapılması ve hastanenin faaliyete geçmesiyle birlikte sorunun ortadan kalkacağını kaydetti.
Sağlık kuruluşlarımız yeterli değil. Özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında gurbetçilerimizin de gelmesiyle bu sağlık kuruluşlarımız yeterli olmuyor. Yani devlet hastanesi, eğitim araştırma hastanesi yeterli değil. Eğitim araştırmada on üç tane yoğun bakımımız var. Dolayısıyla geçen Sayın Elitaş'ın bizim parti il başkanlığımızı ziyaretinde de söyledim. Biz bu özellikle hastaneyi, şehir hastanesini on yıl önce yapmamız gerekiyordu. Şimdi iyi kötü yapıldı. Şimdi ikmal ihalesini yaptıralım istiyoruz. beş milyar T L, beş ila yedi milyar T L arasında yeni gelen Sağlık Bakanımıza bunu kabul ettirdik. Diğer AK Parti milletvekillerimiz de eski bakanımız Sayın Mahmut Özer'in de girişimleri, gayretleriyle bu ihale yapılacak, ikmal ihalesi. Hastane açıldığında Ordu'da bin beş yüz yatağa kadar çıkarılabilecek kapasitede bir hastane yapılmış olacak.
Şanlıtürk Havalimanı'nın bakım nedeniyle kapalı kalacağı gün sayısını yirmi beş güne indirmek için çalıştıklarını da söyledi.
Ama şimdi e, ihalesi yapıldı. Biz firmayla da tekrar görüşeceğiz. Gerekirse araç takviyesi, ekipman takviyesiyle gece de mesai yaptırarak, çalıştırarak bu elli günlük süreyi yirmi gün, yirmi beş gün, bir aya düşürebilirsek e, şansımıza onu da denemiş olacağız. Yani bunların, bu sorunların hepsini biliyoruz. Çözümler üzerinde de çalışıyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili Nadir Şanlıtürk basın mensuplarıyla bir araya geldiği toplantıda minik Narin'in katledilmesiyle ilgili de konuştu. Şanlıtürk idam cezasının geri getirilmesi gerektiğini söyledi.
Tabii burada ben e, yani sekiz yaşında daha e, sabu dediğimiz e, e, yani cennet sabusu çocuğa böyle bir muamelenin yapılması kesinlikle kabul edilemez. Bunun adı efendim işte ne bileyim ben töredir, değişik saiklerdir, e, ensestir. Yani onlara çok fazla burada girmek e, çok doğru olmaz. Bunun Türk Ceza e, Kanunu'nda yerleri vardır. Ama yeterli midir? Bence de yeterli değildir. Belli noktalarda idam getirilmeli midir? Bence de getirilmelidir. Yani bunun başka türlü e, önü alınamaz. Bir de işin ilginci mesela hep şaşırıyoruz. Karşı tarafta bir rakip yok ya. Karşı tarafta bir düşman yok. sekiz yaşındaki bir çocuğun bir köy tarafından organize bir şekilde yok edilmesi bu akla ziyan bir şeydir yani. Bunu, bunun kabul edilebilir bir tarafı yok.
MÜSİAD Ordu İl Başkanı Servet Altaş yazılı açıklama yayımlayarak Ordu Giresun Havalimanı'ndaki sefer sayılarının az olması nedeniyle iki şehrin mağdur olduğunu söyledi. Havalimanına C I P salon yapılması gerektiğini de belirten Altaş, bakım çalışmaları nedeniyle havalimanının kapalı kalacağı gün sayısının aşağı çekilmesi gerektiğini ifade etti. MÜSİAD Ordu İl Başkanı Servet Altaş, Ordu Giresun Havalimanı'ndaki sefer sayılarının yetersizliği ile ilgili yazılı açıklama yaptı. Ordu ve Giresunluların yetersiz koltuk sebebi nedeniyle daha yüksek fiyatlara uçtuğunu belirten Servet Altaş, bilet bulamayanların da iki saat karayolu seyahatiyle diğer limanları kullanmak zorunda kaldığına dikkat çekti. Altaş açıklamasında rakamlara da yer verdi. Trabzon'da her yüz bin kişiye haftalık otuz altı, Rize'de on beş, Samsun ve Ordu'da altı sefer olduğunu kaydetti. Bir özel havayolu firmasının Trabzon'dan haftalık on altı, Samsun'dan on sekiz sefer koymasına rağmen Ordu Giresun Havalimanı'ndan bir sefer konmasına da anlam veremediklerini ifade etti. Yaptığı açıklamada Ordu Giresun Havalimanı'na C I P salon açılması gerektiğini de kaydeden Servet Altaş, yapılacak çalışmalar nedeniyle elli gün boyunca kapalı kalacak olan havalimanının daha kısa sürede tekrar hizmete hazır hale getirilmesi gerektiğini kaydetti. AK Parti Altınordu İlçe Başkanı Semih Tezcan ve Yönetim Kurulu üyeleri Mevlid Kandili vesilesiyle vatandaşlarla bir araya geldi. Kandil simidi ve gül dağıtarak Altınorduluların kandilini kutladı.
Hayırlı kandiller diliyorum. Alalım yine bir tane daha. Buyurun. Rabbim nice kandillere erişmeyi nasip eylesin inşallah.
AK Parti Altınordu İlçe Başkanı Semih Tezcan ve Yönetim Kurulu üyeleri Mevlid Kandili dolayısıyla anlamlı bir etkinlik gerçekleştirdi. Altınordu İsmet Paşa Caddesi'nde düzenlenen etkinlikte Tezcan ve ekibi vatandaşlarla bir araya gelerek kandil simidi ve gül dağıttı.
Ben Altınordu İlçe Başkanı Semih Tezcan. Nasılsınız? Kandiliniz mübarek olsun.
Mevlid Kandili'nin manevi atmosferini paylaşmak ve bu özel günü kutlamak amacıyla yapılan etkinlik Altınordulular tarafından memnuniyetle karşılandı.
Rabbim sağ olun. Rabbim nice kandillere erişmeyi nasip eylesin inşallah. Dualarda buluşmak dileğiyle diyorum.
Tezcan, Kandil'in birlik ve beraberlik duygularını pekiştirdiğini belirterek tüm vatandaşların Mevlid Kandili'ni tebrik etti.
Erişmeyi nasip eylesin inşallah. Buyurun. Hayırlı kandiller diliyorum.
Tezcan bu mübarek gecenin manevi iklimini paylaşarak birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Bugün Altınordu ilçemizde İsmet Paşa Caddesi'nde Peygamber Efendimizin dünyaya gelişinin yıl dönümünde Mevlüt Kandili'nde vatandaşlarımıza, esnafımıza kandil simiti ve gül dağıtımı gerçekleştireceğiz. Programda ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, il koordinatörümüzle beraber inşallah vatandaşlarımızla hem hasbihal edeceğiz hem de gül dağıtımı ve kandil simiti dağıtacağız. Ben bu vesileyle Altınordulu hemşerilerimizin kandilini kutluyorum. Rabbim nice kandillere erişmeyi nasip etsin diyorum.
Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte kandilin manevi coşkusu hep birlikte yaşandı.
Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı yeni atamalarla birlikte Ordu'ya yüz elli yedi yeni doktor ataması yapıldı. Bu atamalarla birlikte Ordu'ya ilk kez çocuk enfeksiyon uzmanı da atandı. Müjdeyi ise Ordu İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Dursun Tüzün Altaş T V mikrofonlarından duyurdu. Ordu'da yeni atamalarla birlikte sağlık kadrosu her geçen gün güçleniyor. Sağlık Bakanlığı atama kararıyla Ordu'ya toplamda yüz elli yedi doktor ataması daha yapıldı. Yapılan yeni atamalarla birlikte Ordu'ya ilk kez çocuk enfeksiyon uzmanı da atandı.
Çocuk enfeksiyon uzmanı atandı. İlimize ilk kez geldi çocuk enfeksiyon uzmanı.
Ordu'da ilk kez polikliniği açılan bölümle birlikte aileler artık komşu illere gitmek zorunda kalmayacak.
Önceden il dışına sevk yapıyorduk. Onun kadrosu da yoktu bizde. Geçen ay kadrosunu açtırdık. Bu ayda ataması oldu. O yüzden de o branş bizim için çok önemli. Çünkü çocuk enfeksiyonla ilgili bir şey olduğunda Samsun, Trabzon, Ankara'ya sevk yapıyorduk. O bizim için büyük bir kazanç oldu.
Müjdeyi ise Ordu İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Dursun Tüzün Altaş T V mikrofonlarından duyurdu. Tüzün bundan sonra ailelerin çocuk enfeksiyonları ile ilgili bir şikayeti olduğunda farklı bir ile çıkmadan Ordu'da muayene olarak tedavi olabileceğini söyledi.
Çocuk yan dalları hep eğitim araştırmada var. Çocuk ana bilim dalı altında. Onlar eğitim araştırmada başlayacak. Zaten özellikli bir branş. Yani bir on beş yıl önce Türkiye'de belki iki üç tane vardı. Şimdi gitgide yan dalların çeşitliliği artıyor. Onlarda da orada nasipleniyor inşallah. Özellikle günümüz gripleri için değil, özellikle komplike hastalar için. Mesela bir enfektif endokardit dedik. Çocuk kardiyologumuz var ama bir enfeksiyon şeyi var. Çocuk enfeksiyonu da gerekiyor. Bu sevk oluyordu. Yani genelde acil ve yoğun bakımdaki hastalar için önemli. Artık onlar il dışına sevk olmayacak. Biz kendimiz içimizde halledeceğiz inşallah.
Fatsa Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından Dünya Temizlik Günü kapsamında Dolunay Çamlık Korusu'nda farkındalık etkinliği düzenlendi. Her yıl Eylül ayının üçüncü cumartesi günü dünyanın her yerinde Dünya Temizlik Günü olarak kutlanıyor. Fatsa Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri de düzenlediği farkındalık etkinliğini Dolunay Çamlık Korusu'nda gerçekleştirdi. Etkinliğe katılan tüm vatandaşlara Fatsa Belediyesi tarafından tişört, şapka, eldiven ve çöp torbası dağıtıldı. Etkinliğe katılan gönüllü vatandaşlar doğaya atılmış kağıt, plastik, metal, cam ve izmarit atıklarını topladı. Fatsa Belediyesi Başkan Yardımcısı Ruhi Özbay, çevre en kıymetli hazinemiz dedi.
Atıksız bir dünya mottosuyla her yıl Eylül ayının üçüncü cumartesi günü Çevre kirliliğine dikkat çekmek ve gelecek nesillere yaşanılabilir bir dünya bırakmak amacıyla etkinlikler düzenleniyor eş zamanlı olarak. Bizler de Fatsa Belediyesi olarak vatandaşlarımızla, öğrencilerimize beraber bu sürece katkı sağlamak için bir etkinlik düzenledik. Çamlık bölgesindeyiz ve çocuklarla beraber bu bölgede temizlik yapıyoruz farkındalık sağlamak için.
Dünya Temizlik Günü'nde açıklama yapan Temizlik İşleri Müdürü Erdem Yuva, etkinliğimize katılan ve desteklerini sunan gönüllü çevre elçilerimize teşekkür ediyoruz ifadesini kullandı.
Her yıl Eylül ayının üçüncü cumartesi günü dünyanın her yerinde Dünya Temizlik Günü olarak kutlanmaktadır. Biz de Fatsa Belediyesi olarak Fatsa Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü bünyesinde bugüne özel farkındalık etkinliği düzenlemek istedik. Katılan bu etkinliğimize katılıp bizlerle birlikte çalışma yapan herkese teşekkür ediyoruz.
Çekmeköy Belediye Başkanı Orhan Çerkez, otuz bir Mart yerel seçimleri öncesinde seçim vaadi olarak verdiği fındık alımı yapacağı sözünü yerine getirdi. Çerkez, Ordu ve Giresun illerini ziyaret ederek burada Çekmeköy Belediyesi adına on ton fındık alımı gerçekleştirdi. Alınan fındıklarsa ilçedeki okullardaki öğrencilere dağıtılacak. Başkan Çerkez verdiği sözü yerine getirdi. Çekmeköy Belediye Başkanı Orhan Çerkez, otuz bir Mart yerel seçimlerinde başkan adaylığı sürecinde çok sayıda Ordulu ve Giresunlu vatandaşın yaşadığı Çekmeköy'de üreticilere destek amaçlı iki ilden fındık alacağının sözünü vermişti. Çerkez başkan seçildikten sonra ise Ordu ve Giresun illerini ziyaret ederek iki ilden toplam on ton fındık alımı gerçekleştirerek seçim vaadini de gerçekleştirmiş oldu.
Kavacık'ta bulunan Altaş T V stüdyosunda bu sözü vermiştik. Oradaki röportajda bugün burada Ordulu Meclis üyelerimle birlikte buradayız. Bir belediye başkanımız var, üç tane meclis üyemizle birlikte buradayız. Fındık fabrikalarını dolaştık. beş ton alımını yaptık. beş tonla yarın alacağız Giresun. Giresun alacağız beş tonda. Amacımız üreticiye katkı sağlamak. Aslında amacımız üreticiden almaktı. Bugün üreticilere dolaştık. Onlardan tabii aldık.
Alımı yapılan bu on ton fındıksa Çekmeköy ilçesinde eğitim gören öğrencilere dağıtılacak.
Devlet okulunda okuyan ilk öğretim çocuklarımıza. Toplamında on ton fındığı paketlemiş halde çocuklarımızın besleme çantasına koyacağız. Asıl amacımız buradaki üreticilere bir katkı sağlamak ve de çocuklarımıza bir olsun vitamin olması için çantanda, besleme çantanda da bizi hatırlaması için bir katkı sağlamak.
Çekmeköy Belediye Başkanı Orhan Çerkez verdiği sözü yerine getirdiği için mutlu olduğunu söyledi.
Burada Ordu hemşehrilerime ben iyi akşamlar diliyorum. Onlara sağlık, saadet diliyorum. Onlar seçim üzere vermiş olduğum vaatlerim senesi buydu. Zaten Orduların köyle, çoksu köylerde fındık üretiyor. Yazın buraya geliyor, kışın da Çekmeköy'ümüze geliyorlar. Onlara bir sözümüz vardı. Onları gerçekleştirdik ve meclis üyelerimizle birlikteyiz. Onları ben seviyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Dünya Sağlık Örgütü son yıllarda artan salgın ve pandemiler sebebiyle harekete geçerek bu salgınların kökünü araştırmak için çalışma başlattı. Peki araştırmanın ne faydası olacak? Uzman doktor Ali Coşkun anlattı. Son yıllarda artan salgınlar ve pandemiler sonucunda Dünya Sağlık Örgütü harekete geçti. Örgüt tarafından salgınların ve pandemilerin kökü araştırılacak.
Salgın ve pandemileri yapan virüslerin veya mikroorganizmaların kökenlerini araştıracağız diyor. Yani neden kaynaklanmış diye. Bunların hepsini diyor araştıracağız. Yani bunların acaba bir böcekler mi sorumlu? Ee, acaba bir zoonoz mu? Hayvanlardan mı geçiyor? Hayvanlardan geçiyorsa ne şekilde bir ortam istiyor? Ee, bunları tek tek araştıracağız.
Peki araştırmanın ne faydası olacak? Uzman doktor Ali Coşkun anlattı.
Acaba bunlar bir biyolojik virüs mü? Acaba biyolojik ortamlarda mı üretildiler? Yoksa üretilmeleri için bizim çevreyi kirlettiğimiz ortamlar bunlar için bir zemin mi hazırlıyor? İşte bunların araştırılmasında ortaya çıkacak olan sonuç belki de bu artık salgınların daha başlamadan bitmesine, başlamadan orada önlem alıp onu engellememize, önlememize neden olacaktır.
Coşkun yapılacak araştırmalarla birlikte önümüzdeki yıllarda ortaya çıkacak salgına karşı hazırlıklı olunduğu için büyük sorunlar doğurmayacağını söyledi.
Bu konuda bütün ülkeler seferber olursa, yani kökenlerinin araştırılmasında seferber olursa ben inanıyorum ki e, önümüzdeki yıllarda böyle bir salgın pandemi olsa bile daha olmadan, ortaya çıkmadan bunlar kökenleri bilindiği için o köken bataklığın kurutulması gibi kurutulacak ve ortaya çıkması engellenecektir.
Sevgili izleyenler, bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Nesrin Korkmaz sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar.